Günaydın arkadaşlar.
Renkli Bangkok sabahından size günaydın.
Biz Tayland'a geldik. Tayland, Bangkok'tayız şu an. Dün gelmiştik. Ama dün bir şey çekmedik. Bugün bir şeyler video çekeceğiz, bakacağız. Dün kendimizi ayırdık.
Evet, çok yorgunduk zaten. Yani uçak yolculuğu bayağı yordu.
Yani akşam bir yemek yemek için Khao San Road'a çıktık. Bildiğiniz Khao San Road işte her türlü fitne, fesat, ficur, her şeyin olduğu iğrenç bir sokak aslında.
<laughs> Her şeyin olduğu.
Yani hiç beğenmedik. Kokusundan tutun da yani insanların hal ve hareketlerine kadar.
Ya bize göre değil en azından, öyle söyleyelim.
Yani aslında başkalarına göre de değil yani. Bir ne bileyim illegal iş yapmak isteyen için gelecek olsanız, barbunya yemek isteseniz zaten her yerde illegalliği kalmıyor, bir heyecanı kalmıyor. Öbür türlü artı 18 için gelseniz zaten her yer pislik içinde.
Yani
Yani bize göre değildi bu Khao San Road. Yani beğenmedik, bize göre zaten değil, beğenmedik yani. Biz öyle abartıldığı gibi Khao San Road değil arkadaşlar.
aynen.
Biz daha gerçekçi olanları gezmeye hedefliyoruz, çalışıyoruz.
Aynen çalışacağız.
Şimdi böyle güzel bir tapınakta açtık size merhabayı. Khao San Road'a yakın burası da. Bakalım bugün gezeceğiz Tayland'ı, nerelere gideriz, ne yaparız bilmiyorum. Görüşmek üzere videolarda.
Aynen. Bakalım beğenecek misiniz Tayland'ı?
Biz kahvaltı yapmak için 7-Eleven'a girdik. O kadar yer gezdik. Sokak satıcılarını gördük ama sabah sabah hiçbirini içimiz almadı. Ben normalde yemek seçmiyorum aslında. Hepsini yiyebilirim de. Esra.
Ben kesinlikle yemem ya, çok kötü. Yok. Akrep kızartması. Yok ne bileyim neydi o, timsah eti pişiriyorlar. Yani çok anlatamam size.
Bir de kullandıkları soğan sosu gibi bir sos var. Kokusu çok kötü olan. Onun kokusu biraz bizi etkiliyor. Hani kötü geliyor. Biz sabah sabah yiyecek bir şey bulamadık. Tabii her zamanki gibi, ilk günlerdeki gibi. 7-Eleven'a gittik. Şöyle birer hamburger aldık. Sonra içecek aldık. İşte şöyle bir içecek. Hindistan cevizli, portakallı filan. Karşımızda böyle bir yer. Park. Burada da o büyük nehir akıyor. Onun orada kahvaltımızı yapıyoruz. Biz kahvaltımızı yaptık. O tapınak gibi bir şeyin karşısındayız. Orada da bir canlı müzik yapıyorlar. Müzik de dinleyeceğiz birazdan. Daha tam başlamadılar. Şurada arkamızda büyük bir dere var. Burada yine koskocaman bir köprüsü. Burada gökdelenleri. Güzel bir yer.
Biz gezerken kapıda gördük. Küçük şöyle bir hana giriş yeri var burada. Şuradan şöyle bir giriş var buraya. Orada boat tour yazıyordu. Sordum. Diyor bir günlük diyor bir saatlik bir tur ve birkaç tane lokasyon gezecek. 2500 baht istedi. 2500 baht istedi. Biz de dedik içeride ne var? Pazar gibi gezelim diye düşündük. Geldik buraya. Arkamızda gördüğünüz gibi turist botlar var. Turist bot diye. Dedik biz şeye gideceğiz. Wat Arun'a gideceğiz dedik.
Bakalım.
Ne kadar? Olduğumuz yerden 30 bahta bilet aldık. Şimdi botlarla Wat Arun'a gideceğiz. Yine burada bir sürü bekleyen lokal ve turistler var. Biz de bilmiyoruz. Şu an hattımız da yok.
Aynen.
Navigasyon da yok. Şu an böylesine spontane geziyoruz. Zaten şehir güvenli diye kendimizi pek riske atmadık. Hani
Aynen.
rahat geziyoruz.
Rahat yani öyle.
Sadece tek sıkıntımız sıcak ve nem.
Herkes kendi halinde.
Geri kalan her şey şu an yollu yolunda gidiyor.
Aynen güzel.
Hadi şimdi bota geçelim. Arkadaşlar botumuz geldi. Bota doğru ilerliyoruz. Şu an hangi durakta olduğumuzu bilmiyorum. Kadına sordum. Söyledi ama neresi olduğunu anlayamadık. Aynen. Bot turumuz bu şekilde ilerliyor. Mesela bu şekilde. Buranın yerel tekneleri var şu şekilde. Bunlara da binmeyi düşünüyoruz. Böyle hız teknesi gibi. Bunlara da binmek istiyoruz. Belki ilerleyen zamanlarda bunlardan da deneyimlemiş oluruz. Nehir boyunca böyle büyük yükleri, iki tane böyle çekme teknesi var. Buradan iplerle bağlı olan böyle bir yük treni gibi artık düşünün. Bunların içinde bir şeyler yüklü. Bunları çekiyorlar. Tabii bu bölgede nehir taşımacılığı diyeyim artık çok yaygın olduğu için yükleri bu şekilde çekiyorlar arkadaşlar. Çok güzel bir görüntüsü var. Hep filmlerde görüyorduk ya, burada hepsi gerçek oldu. Biz Wat Arun'a geldik arkadaşlar. Şimdi Wat Arun'u gezme zamanı. Wat Arun'a girmek için güzel baht para verdik. Girişte de şöyle su ve kolumuza damga basıyorlar. Arkadaşlar artık Wat Arun üyesiyim. Bu saatten sonra herkes ayağına denk alsın.
Esra üzerine kırmızı pelerin almaya gitti. Gerçi çok açık bir şey yoktu aslında. Şort vardı ama sadece pelerin al diye gönderdiler. Herkesi gönderiyorlar. Arkadaşlar Wat Arun Tapınağı bu şekilde. Şu an Türkiye'de müzelere gezen, hiçbir şey anlamayan bazı dayılar olur. Bu ne ya taş kaya diye geziyorlar ya. Biz de aynı şekilde geziyoruz şu an. Bu ne ya taş kaya gibisinden. Bazı bildiğimiz figürler var. Ama geneline bakarsak işte Buda'ya inananların yaptığı böyle bir tapınak.
นี้เราได้ จะเล่าอะไร
Wat Arun Tapınağı'ndayız. Böyle bir Buda amcamız bu arkadaşları kutsama yapıyor.
อย่าง น้อยก็ ไม่เสียเที่ยวนะ ครับ ตรงนี้นะโยมเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตนะครับ ที่นำ มาจาก นคร เวียงจันทน์ใน ยุคของสมเด็จพระเจ้าตากสิน
Kollarına kırmızı bir iplik bağlıyor. Herhalde dua ediyor.
Kollarını aynen böyle şans bilekliği gibi dua bilekliği bağlıyor.
มหาราช วัด อรุณ เป็นวัด ประจำพระ ราชสำนักในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับณเวลานี้ วัดอรุณมีทั้งหมด4ชื่อนะโยมวัดประกอบวัดแจ้งนะครับวัดอรุณธารามวัดอรุณราชวรารามนะครับและณปัจจุบันนี้ยังไม่ทราบว่าใครเป็นผู้สร้างวัดนะคุณโยม ญาติโยม กูประโลก กันใหญ่เลยวัดพระเจ้าตากบ้างอะไรบ้างบ้างกันไปจริงๆแล้วไม่ถูกทั้งนั้นเลยครับณเวลานี้นะโยมเป็นวัดประจำเป็นวัดประจำรัชกาลที่2หมายความว่าพระองค์เป็นผู้บูรณะพระองค์ไม่ได้เป็นผู้สร้างนะครับนี่ก็คือปัญหาเราจะได้เข้าใจมาวัดแจ้งก็ได้เรียนรู้ในนี้นิดหน่อยนะ ครับ
Böyle yaklaşalım biraz. Dua ederek bağladı. Şimdi bilekliği bağlamanın bedeli şuradaki kasnakta görüyorsunuz parayı.
ไอ้ตรงที่โยมเห็น นี่ใน จุฬามณี นี่นะครับ
O kadar paraya eşdeğer.
พระหลวง พ่อเจ้า ว่ารูป ที่สี่นะ โยม เป็นคน สร้าง พระจุฬา มณี ไว้แทน พระแก้วมรกตนะครับ
Şimdi oradaki paralar daha yüksek rakamlı olsa belki duası daha da şenlenebilecek yani. Yoktur ki hiçbir dinde parayla işleri döndürmesinler.
พระเจ้าตากสินมาจากนครเวียงจันทน์นะ ครับ นายหลวง รัชกาลที่9พระองค์ตรัสไว้ว่า ไม่มีพระเจ้าต ากไม่มีประเทศไทยครับ วันนี้เราก็ สบายใจ กันตรงนี้แหละ
Tüm dinlerin alt zemini para. Burası da böyle bir sunum yerleri. Yine burada karşıda Buda var.
เราก็ ไม่รู้ ว่าได้ วันนี้ เพราะคุณบารมีเจ้า
Burada camdan yapılmış. Bu tapınak adını Tanrı Aruna'dan alır. Tanrı Aruna şafak tanrısı olarak bilinir. Bir Budist tapınağıdır burası arkadaşlar. Bu tapınağın yapısı Kimer mimarisi olarak yapılmıştır bu arada. Ortadaki pagodası bu arada 78 metre yüksekliğe sahiptir. Porselen parçaları ve deniz kabukluları ile yapılan bir yapıya sahiptir. Dış görseli bu şekilde süslenmiştir.
Hint mitolojisinde Aruna veya Arun yükselen güneş anlamına geliyor. Aruna veya Arun ruhsal güç yaydığı söylenen yükselen güneşin kırmızılığını ifade ediyor. Sanskritçe'de ise Aruna veya Arun gerçek anlamı kırmızımsı olan olarak geçiyor. Hitit mitolojisine baktığımız zamansa Arun deniz tanrısı olarak geçiyor. Arun kelimesi Afrika ve Asya kıtalarında modern bir erkek ve kız ismi olarak da kullanılıyor bu arada arkadaşlar. En büyük Buda heykeli de bu şekilde arkadaşlar. Burada gelenler şurada genelde ibadetlerini, dualarını yapıyorlar. Gidiyorlar. Burası da bu şekilde. Böyle her şey. Burada bir keşiş arkadaşımız da temizlik yapıyor. Dışarısı böyle. Böyle lokal bir ara caddeden geçiyoruz. İnsanların öyle çok lükste, ne bileyim şanda, şöhrette bence gözleri yok. Buradaki sistem karnımı doyurayım, barınacak da bir yerim olsun. Halk için söylüyorum. Yeterli gözüyle bakıyorlar. Ufak tefek herkes evinin önünde küçük bir tezgah açmış. Bugün ne kazanırsam kârdır diyerek. Ama genel olarak gördüğümüz minimalist bir yaşam, aza kanaat etmek. Ben bunu görüyorum. Gezerken çiçek pazarına denk geldik. Burayı zaten biliyorduk ama tam konumu bilmiyorduk. Burada herhalde böyle 200 dükkan var fazlasıyla belki hep çiçek satıyorlar. Bu şekilde karşılıklı ve aynen karşılıklı.
Dükkan değildir çünkü bayağı. Aynen. Bayağı.
Bayağı büyük. Burada her türlü çiçek tapınaklar için artık ya da hediyelik için yapıyorlar, bilmiyorum tam. Bunlar hediyelik. Böyle tomurcuklar da var. Ve buranın her yeri bu şekilde çiçek. Ha, koku güzel mi derseniz kokusu güzel değil. Çünkü çiçek kokusuna bastıran bir baharat kokusu var. Ama genel olarak görsel şov harika. Yani her yer.
ไม่รู้ไม่มี
Bu şekilde her yer çiçekçi. Arkadaşlar dükkanlar harici bir de böyle koskocaman pasaj varmış. Pasaja geldik şimdi. Yine aynı şekilde çiçekler satılıyor. Burası büyük ihtimalle toptancı yeri diyelim artık. Çünkü her şey böyle paketler içinde ve çok sayıda.
Bazen spontane gezerken farklı şeyleri görebiliyoruz. Bu da bizim daha çok hoşumuza gidiyor. Bu çiçeği biliyorsunuz zaten. Türkiye'de de çok meşhur. İsmini hatırlayamayacağım şu an ama Türkiye'de de çok meşhur olan bir çiçek. Bunlardan tapınaklar için süs yapıyorlar. Hop. Mesela burada ablalarımız örüyor. Mesela şu şekilde yuvarlak yapılmış. Böyle uzun olarak yapılıyor. Buketler.
Bu da orkidenin çiçeği gibi geldi bana da bilemedim.
Orkideye benziyor gibi aynen dediğin gibi ama tam belki de olabilir yani. Böyle.
Beautiful. <laughs>
Şöyle fiyatlarını da söyleyeyim. Bir poşeti 40 manat. Pardon 40 baht. 30 baht. Manat nereden çıktı? Azerbaycan'a selam bu arada. Yani bu şekilde koskocaman bir pasaj. Yani bayağı büyük. Hep çiçekçi. Böyle meyve tabakları da var. Nar. Amcamızdan şöyle hediyelik süsler aldık. Bu şekilde. Buradan. Tanesini 8 bahtla aldık.
Normalde 10 bahta satıyor bize.
Normalde 10 bahta satıyordu. 8 bahta aldık. Daima teşekkür ediyorum. Şöyle yolun kenarındayız. Çöktük hatta. Meyve satıyor ablamız. Şu meyvelerden. İsmi Lonken. 40 baht kilosu. Bir de 30 bahta var ama biz normalinden aldık. Şöyle ablamız satıyor. 1 kilo aldık. Şöyle abimiz verdi. Hostelimize doğru giderken yerde bu şekilde yatanları da görüyoruz. Bunların birçoğu sarhoş ya da sarhoş olmayıp bilinçli olarak bu şekilde yerde yaşamayı seçen insanlar. Videomuz bura kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bizi yorumlarınızdan eksik etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.